Sanki sizden yeni bir adam peydahlanmış. Duruşmalardaki sanığa hiç benzemiyorsunuz.
Yeniden mahkeme edilmeyecek olduktan sonra değişmişim ne, değişmemişim ne?
Yazık, yazık. Avrupa, felsefe tahsili, şu bu derken her şeyde yarım kalmak. Sonra her türlü serserilik, kumar, eroin, nihayet anne katilliği. Neticede ıstıraptan erimek, ağlanacak hal.
Etmeyin Reis Bey. Siz ağlayamazsınız. Ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz.
Siz de benim hakkımda hüküm veriyorsunuz.
Bir kez de ben hüküm vereyim Reis Bey. Tepeden, sehpadan, en yüksekten ben hüküm vereyim. Siz merhametten, iyilikten yalnız kötülük doğacağına inanmışsınız. Fakat ondan ne büyük bir iyilik doğacağını unutmuşsunuz. Rahmet kaldırılmış sizin yüreğinizden. Buz çölünde yol alıyorsunuz.
Bu söz kimin ağzından çıkarsa çıksın doğru bir söz olsa gerek. Sanıyorum ki büyük bir yanılgı içindeyiz.
Son arzusunu sorunuz.
Son arzunuz nedir?
Hiç. Mala benzer bir şeyim olsaydı beni aylardır adım adım gittiğim her yerde takip eden dadıma bırakıverdim. Ama hiçbir şeyim yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır geceleri rüyalarıma bir emlakçı arkadaşım var. O giriyor. Sürekli avucumun içine anahtar bırakıyor. Mantıken olmasa da ruhen onun suçlu olabileceğini düşünüyorum.
İşimiz rüyayla değil gerçekledir. Son arzunuzu söyleyiniz. Duygularınız size kalsın.
Teşekkür ederim Reis Bey. Mühürlü kalbinizin bir gün açılmasını dilerim.
İnfazı emrediniz.
İp mahkumun boğazına geçiyor. Katip de elinde bir kağıt tutuyor. İlan mı nedir? Okuyor da. Ama sesleri duyulmuyor. Mahkuma bir şey sordu Reis Bey. Ve bir cevap aldı. Kim bilir ne?
Eyvah! Masanın üstündeki iskemle çıkardı onu. İşaret ettiler. O da kendi kendine çıktı. Bir saniye kaldı. Kıpti. İpi geçirip ağaca bağlıyor. Sımsıkı bağladı. Saniye kaldı. Şimdi iskemle çekecek altından. Aman! İskemle kendisi tekmeledi.
Aman yürüyorum geldim yine.
Hayrola Mübaşir Bey, hoş geldin.
Geldi. Hoş bulduk. Geldi.
Gazete yazıyor.
Bize resmen geldi.
He, tebliğ etmeniz mi lazım?
Evet, daireye kadar gelip bilgi edinmesi gerekiyor.
Reis Bey'in daireye hiç uğradığı yok mu?
Hiç.
5 gündür otele de uğramıyor. Nasıl tebliğ edeceğiz biz bu adama?
Allah Allah. Demek mekansızlar takımından oldu bizim reis bey.
Vallahi onun gibi bir şey. Arada bir iki büklüm giriyor, çıkıyor. Sonra bir anda gözden kayboluyor. Ne yaptı, ne etti belli değil.
Vallahi ona çok dokundu bu mesele. Çocuğun yok yere asıldığı anlaşılınca can evinden vuruldu.
Vurulmayacak gibi mi?
Öyle ama adliyede herkes ondan yana. Hiç de haksız değilken emekliliğini isteyerek kendini haksız yere düşürdü diyorlar ya.
Bir kere Reis Bey çok azametli bir insandı. Hiç böyle bir şey gururuna yedirebilir miydi?
Azamet mi? Nerede kaldı azamet? Göze bile görünemiyor ya.
Vallahi haklısın. Halini bir görsen kasaptan af dileyen bir koyun sanırsın.
Neyse, acele daireden bekliyorlar, gitmem lazım.
Yo vallahi bırakmam. Bir çay bir kahve içmeden bırakmam lütfen.
Olmaz olmaz, vakit öğleyi geçti. Daha yemek de yemedim. Gelince söylersiniz.
Neyse bak zorlamıyorum. Şöyle müsait bir zamanda gel. Hem çay kahve içeriz. Hem seninle şöyle bir dertleşiriz artık ya.
Oldu, oldu. Kendine iyi bak.
Hadi işin gücün rast gitsin. Şşş, sana bir haber var.
Ne haberi?
Bir mektup. Al.
Kimden?
Vallahi zarfta gönderen ismi yok. Ama İstanbul içinden geliyor.
İstanbul'da ben kimseyi tanımam ki.
Aç oku canım.
Al sen oku. El yazılarını sökemem ben.
Bakalım. Şşş, kızından geliyor ha.
Kızımdan mı?
<laughs> Bak bak ne yazmış bak. Ha, fazla umutlanma ha. Baba, gazetelerde ilanını okudum. Boşuna uğraşıyorsun. Eve dönmeyeceğim. Sıhhatim iyi. Bu sana yeter. Memleketine dön, işine gücüne bak. Beni unut. Böylesi hepimiz için daha iyi. İnat edersen fena olur. El aleme rezil olmayalım. Başka kafa taşıyanların senden uzaklaşmalarını mazur gör. Kaçak kızın.
Vay be! Gördün mü Aspa'yı? Kız sütüyle besle, büyüt, okut, sonra sana bu işi yapsın. Başka kafa taşıdığını söylesin.
Vallahi hemşerim, ben kızın hesabını vereyim mi sana? O dünyasını bulamıyor baba evinde. Açık hesap. Artık kabahat kimin ben bilmem.
Sen kızımın hesabını bırakıp da şu artist kızlara harcattığın paraların hesabını versene.
Ne demek ya? 3,5 aydır oteldesin. Girmedikleri çıkmadıkları delik kalmadı. Nasıl çalıştığımızı görmedin mi sen?
Hiçbir şey görmedim.
Ya bırak be!
Anca para verdim. Nereye harcadığını da bilmiyorum. Takıldım kaldım otel keçesine. İşim alt üst oldu.
Neyse tamam dur sakin ol. Bir bakalım. İyice bir inceleyelim. Ama Kadıköy Postanesi'nden geliyor işte.
Kadıköy'ünde sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa olsa gene iyi. Oo, kızlar 3 saattir dışarıdasınız. Ne uzun şahitlik bu böyle be?
Sorma katipçim, ancak saat 11'de sıra gelebildi. Sen mahkeme kapılarında beklemek nedir bilir misin?
Ay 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 bilmem. Nasılmış anlat bakalım.
Reis sordu. Size hediye edilen mücevherden şüphelenmediniz mi?
Hı.
Ne diye şüphelenecekmişim dedim. Hediye bana değil, çocukluk arkadaşım Selma'ya verildi.
Gitsin Selma'ya sorsun o zaman.
Yani.
Sizin bu işle ne alakanız var? Kusura bakmayın ama ben anlayamadım.
Gerçek katil arkadaşımın sevgilisi çıktı.
Vay.
Ona bizim yanımızda küçük bir elmas vermişti.
Vallahi ben anlayamadım bu alayı.
Bir de iri siyah kareli ceket hikayesi çıktı. Reis sordu, elmas verirken böyle bir ceket geçirmiş miydi sırtına diye. Görmediğini söyledi.
Sonra ifadelerinden öğrendik. Katil idam edilen çocuğu uzaktan uzağa hiç belli etmeden kollamış.
Vay.
Unutulan anahtarı kumarhane masasında alınca yenisini yaptırıp eskisini kumarhanede bir köşeye atmış.
Çakalı görüyor musun?
Cinayet günü apartmana girmiş. Beni oğlunuz gönderdi. Siyah kare ceketini istiyor demiş. Almış, gerisi malum.
Vay be. Sen en yakın arkadaşını izle, anahtarını al, evine git. Belki de sana yemek veren kadını oğlun gönderdi diye kandır, sonra da öldür. Var mı böyle bir dünya be?
İşi meydana çıkaran savcı bir el atışta bülbül gibi söyletir.
Vallahi söyletirler anam, söyletirler.
Elmasları da olduğu gibi bulmuşlar döşeme tahtasının altında. Katil yalnız bir tanesi eksik. Onu da sevgilime verdim deyince başımızı bu belaya sardı.
Ya bırak, ne belası be. Resminiz gazetelere çıkacak kızlar. Daha ne istiyorsunuz?
Aman istemem istemem, eksik olur.
Ay bu da hep böyle istemem istemem yan cebime koy. Of! Gene mi sensin bacım? Ne istiyorsun gene ya?
Yine Reis Bey.
Eski çamlar bardak oldu artık. Reis bey yok yok.
Beklerim ben.
Vallahi boşa beklersin.
Ay zaten boşa bekliyorum.
Arkadaş herkes reis beyin yolunu bekliyor. Oo bizimki geldi. Hemşerim hoş geldin.
Kızımı bugün taburcu ettiler. Hamdolsun hiçbir şeyi kalmadı.
Vallahi çok memnun oldum. Gel bir sarılayım sana be. Aslanım benim. Geçmiş olsun. Bir daha olmaz inşallah.
Oo, çok sevindik, çok sevindik.
Çok memnun oldum değil mi cici kız?
Dur ben size bir sandalye vereyim.
Tam şafak vakti kendin horul horul uyurken birden masum kızı traktöre bindireyim deme.
Gel.
Ne yapalım abla, biz de işi kadın kısmısı görür. Bize ikinci bir oda lazım bu akşam. Kızın hasta arkadaşı gelecek. Yarın bilmem memlekete mi döneriz, ne yaparız?
Vallahi hemşerim maalesef boş oda hiç yok. Of yok, ne yapacağız? Reis Bey. Hoş geldiniz efendim.
Beni arayan soran var mı?
Mübaşir geldi efendim. Emeklilik işlemleriniz neticelenmiş. Adliyeye uğramanız gerekiyor.
Güzel. Güzel.
Reis Bey'in vebalini şimdi emeklisi mi çekecek?
Evet hanım, o çekecek. Başına gelenleri biliyorum.
Yargıtay oğluma verdiğiniz cezayı tasdik etti. Oğlumu da bu sabah tımarhaneye attılar. Ya evimizin hali?
Hanım, görmeyen gözlerin yalnız beni değil, masum pek çok kişiyi uçuruma sürükledi. Ama sen henüz uçurumun kenarındasın. Oğlunu oradan kurtarmadan bu daireden ayrılmayacak.
Benim oğlum bir gün oradan kurtulacak ama siz vicdanınızın kodesinden asla kurtulamayacaksınız.
Benim odama bitişik oda Reis Bey'in odası değil mi?
Evet.
Ne var? Bir şey mi var?
Efendim, kızı bugün taburcu olmuş da bir arkadaşı gelecekmiş. Birbirine bitişik iki oda istiyor ama maalesef hiç yerimiz yok.
Benim odamı verebilirsin. Ben bu gece yok.
Allah sizden razı olsun efendim.
Sağ ol.
Reis Bey de bu ne değişik? Koyuna dönmüş.
Otele indikleri akşam bitişiğinde ağlıyor diye şu kızı sokağa attırmaya kalkışmıştı. Hayret, şimdi odasını ver.
Bana da merhamet idamlık suçtur demişti.
Ya bana da merhamet için ağızların iğrenç sakızı dedi.
Of. Ya bacım, Reis Bey otele uğramıyor demedik mi?
Yalan söylüyorsun. Daha az evvel Reis Bey'i buraya girerken gördüm.
Yalan falan söyleyen yok. Adam kaç gündür uğramıyordu. Şöyle bir girdi. Niye hemen başını üşüşüyorsunuz?
O benim gözümün nuru, masum evladım assın, sonra da başına üşüşmeyelim ha?
Ben idam edilen o gencin dadısıyım. Daha 40 sene evvel ufacıkken yanlarına alıp büyüttükleri, öğrettikleri, sonra da evlatlarına emanet ettikleri emektar dadıyım ben.
Ya bacım tamam anladım da artık. Olan olmuş. Reis Bey'den ne istiyorsunuz?
Ben mi? Ben o reis beyin yüzünü görmek istiyorum. Gün ışığına çıkarabildiği yüzüne tükürmek istiyorum onun.
Bak bak bak. Şşş, sen bana baksana. Reis Bey'in yüzüne tükürmeye kim bırakır seni ha? Reis Bey'in yüzüne tükürecekmiş bir de.
Bırak tükürsün. Dadı, geldin de iyi ettin. Ben de seni bekliyorum.
Ne yapacaktın?
Beni affetmeni isteyecek.
Reis bey, eğer ben seni affedersem şu koca yeryüzünde suçu bağışlanmadık tek bir insan bile kalmaz.
İşte yeryüzünde bağışlanmadık tek bir insanın kalmaması için beni affetmeni istiyorum.
Gözlerime, kulaklarıma inanamıyorum. Sen o reis misin?
Ben o adamım ama o reis değilim.
Yoksa bu kendini kurtarmak için düşündüğün bir numara mı?
Öyle bir numara varsa bana öğret de kurtulayım.
Allah'a ısmarladık. Hiçbir şey demeden, hiçbir şey söylemeden gidiyorum. Keşke gelmeseydim. Ben masum evladım için döktüğüm gözyaşlarımı kirlettim.
Dadı, dur. Bir sözüm var. Beni affetmeden mi gidiyorsun?
Sen Allah'a başvur reis bey.
Başvurdum. Onun affı seninkiyle belli olacak.
Bende öyle bir kuvvet yok.
Aman yarabbi, vicdanınız nasıl varmış?
Sen bir canavarsın.
Dadı, beni yanına almadan, affetmeden mi gidiyorsun?
Hayret şu taş yürekli dadıya. Siz tüm sevdiklerimi astırmış dahi olsaydınız, şu son halinizi görseydim yine de sizi bağışlardım.
Bağışla kızım. Hiç olmazsa sen bağışla.
Benim bağışlanacak bir hakkım yoktur.
Üzerimde tek hakkı olmayan tek bir insan göremiyorum bu dünyada. Hiç olmazsa sen bağışla. Siz de bağışlayın.
Ben bütün insanlıktan tiksiniyorum. Ben bu dünyada affedebileceğim tek bir insan göremiyorum.
Affı anlayınca kendinizden başka herkesi mazur göreceksiniz.
Hayır, affetmiyorum. Bak şu yanındaki garibanlara, affolmayan toplumun çaresizleri hepsi. Affetmeyi bilen bir babam olsaydı evden kaçmazdı. Bak şu masum kıza, affetmeyi bilmeyen bir toplumun çocuk işçisi. Doğru. Affetmek olsaydı bunlar olmazdı. Affetmek sadece garibanın kaderi mi? Affetmiyorum bu dünyayı. Affetmiyorum.
Hep affı bilmemenin açtığı mesafeler. Herkesi bu hale biri biri getirdi. Herkes herkesi affetmeli. Değiştirin kalplerinizi arkadaşlar.
Kalp değişir miymiş istenince?
Evet, dünyanın en sert ve yumuşak madeni kalp. Ateşini bulsun, değişir.
REİS BEY, ben fikrimi değiştirdim. Şu yakınlarda bir tanıdığımın evi var. Gel seninle orada konuşalım biz.
Geliyorum dadı, teşekkür ederim.
Abicim var mı bir isteğiniz? Babalı, kaldır başını, şafak söküyor.
Tıpkı o çocuğu astırdığım günün şafağı.
Ya. O da burada. Hem de şu oturduğun bankın üzerinde. Kaç şafak seyretti.
Onun çile mirasçısı şimdi benim.
Bak sen.
Bütün bıraktıkları benim kendi malım.
Çile mirasçısıymış. Sen onun gibi kumar oynamıyorsun ki. Ne bileyim eroin de almıyorsun. Nasıl mirasçısı olabilirsin? Sabaha kadar bu akrep yuvasında tıkılmaktan başka muradın nedir? Hala anlayamadık.
Muradım akreplerle helalleşmek, onları okşamak.
Bak sen. Ne çıkacak bundan?
Yumuşayacaklar, ağlamayı öğrenecekler.
Akrepler avlamayı öğrenecek ha. Gülmeyi desen neyse.
Evet, akrepler ağlamayı öğrenecek. Taş öğrenirdi ağlamayı, akrepler öğrenmez.
REİS BEY, neredeymiş ağlayan taş?
Karşında ben.
Ya REİS BEY, hadi bazen dinleyin.
Kürsüsüz cemaatsiz vaaz olur mu?
Aha çık üstüne kürsü. Oo iki geldiniz. REİS BEY YouTube çekecek şimdi.
Paraları kaybettik anladın mı? Nasıl kurtaracağız saati yarın öğlene kadar?
Borcunu ben verir kurtarırım.
Akşam da senden alır yine bana top eder.
Etsin. Ne önemi var ki?
Sen ne baba adamsın be REİS BEY. Babamdan görmediğim hayrı senden görüyorum.
Öyleyse sözlerime katlan, ne dersem yap.
Emret. Buyurun kurban iyice.
Çocuklar, insana acıyın. Can taşıyan, yüreği atan her yaratığa acıyın. Yan kesici gelip ciğerinizi sökmek istiyorsa, ciğerinizi muayene ettirin, ne suçu vardı? Kadın güzelliğini, banka parasını, memur insafsızlığını, kanun idraksizliğini muayene ettirin.
Sen bu akşam kumarda 500 lira kaybettin değil mi?
Evet baba, kaybettim.
Düşün, bu parada kaç kişinin hakkı ve emeği var? Mesela bir hamal 50 kiloluk yükü 1 kilometre öteye 2,5 liraya taşıyorsa bu hamalın tam 200 kilometrelik emeği demektir. Bayram sabahı bilmem kaç öksüz ve yetimin kundura bedeli demektir. Bütün bu hak sahiplerine acıyan, içi sızlayan birisi nasıl parasını kumara, kağıda, zara verebilir? Niçin Düşeş Bey de hep yek köledir? Acıyın yeter. Can taşıyan, yüreği atan her yaratığa acıyın. Her parçası ayrı ayrı kıvranan solucana, tabanı yanan çakala, hepsinden ötesinde insana, buruş buruş beyni, alnı ve çenesiyle gözyaşı döken insana acıyın.
Hey! Kumara paydos! Kaldırın öyle namussuzlar! Yakarım karşılıklarını. Sercan'a gelin. Gel! Gel! Reis Bey dinleyin. Gel! Konuş baba! Sen ne dersen ne olacak?
Katil sevgili oğlum, sendeki bu merhamet duygusunu ben kimsede bulamıyorum.
Ben sineğe bile kıyamam. Mecbur kaldım da öldürdüm.
Gelin çocuklar, kumar masasının etrafına dizilip hep beraber ağlayalım. Sebep mi arıyorsunuz? Çok. Gündüzün bitişinde gece, düzlüğün berisinde ayrılık, ekmeğin ucunda açlık var diye katıla katıla ağlayalım. Çocuklar, dünya bir gözyaşı evinden başka ne olabilir? Ağlayanlardan olmak varken ağlatanlardan olmak reva mı? Konuşun. Ver bana bıçağını. Bana ağlatanlardan olma. Verin bana silahınızı. Atın merhametsizlikleri üzerinizden. Hep beraber ağlayalım. Çocuklar, bana bu kürsüyü alay için kuranın ellerine sağlık. Şimdi size öyle bir teklifte bulunacağım ki, bu teklif ancak böyle bir yüksek yerden yapmakla mümkündür. Var mısınız teklifime?
Varız Reis Bey.
Arkadaşlar, bir çete kuracağız ve reisiniz de ben olacağım. Var mısınız?
Varız.
Senin hapishaneden aldığın izin bitmek üzere değil mi?
Tam 3 gün kaldı.
Güzel. Zamanında git. Birkaç hafta kaldıktan sonra da çıkma hakkını kullan ve gel aramıza katıl.
Ya of. Hadi Reis Bey ya, ne derneği bu böyle?
Bu çete bir dernektir arkadaşlar. Acıyanlar ve Acınanlar Derneği. Bu derneğimize hırsız, yan kesici, muharrir, dolandırıcı, kalpazan, herkese kapılarını açacak bu derneğimiz. Bu derneğimiz Ağlayanlar, Acıyanlar ve Acınanlar Derneği. İkisi de bir, iki ucu da aynı. Acımalıyız ki acınalım. Bunun için muharrir, profesör, avukat, hakim, tüccar, her meslekten herkesi bu derneğimize buyur edeceğiz. Buyurun, acımayı, acımaya erişmeyi, topluma şifa kabul edenler aramızda birleşsin diyeceğiz. Çünkü topluma yeni kurtuluş yolu bu olacak.
Öğret Reis Bey. Kurtuluş yolunu öğret bize.
Arkadaşlar, gidin akşamları kuytu mahallelerde, karanlık sokaklarda dolaşan çocuklardan ağlamayı öğrenin. Hastane önlerinde, mahkeme koridorlarında, hapishane bahçelerindeki insanlardan ağlamayı öğrenin. Hiçbir şey yapamıyorsanız kırlara çıkın demeyin. Ben ağladıktan sonra siz nasıl ağlayamazsınız? Ağlayın çocuklar. Mazlumun dışındaki yaraya, zalimin de içindeki yaraya ağlayın. Mazlumun hesabı nasıl olsa görülür. Ya zalimin kaybettiği? Zalime daha çok ağlayın çocuklar. Bir gözyaşı çetesi kurun ve beni de reis edin. Ağla sevgili oğlum katil. Doya doya ağla ve tüy gibi hafifle. Senin 25 yaşında bulduğunu ben 65 yaşında arıyorum. İşte aramızdaki fark bu.
Erkek üstü basıldı. Eller yukarı. İhtiyar kurt. Galiba bu çetenin reisi sensin.
Evet benim.
Ne derler sana?
Bana reis bey derler.
İn bakalım reislik kürsüsünden. Dizilin. Arayın üzerlerini. İhtiyarın üzerini ben arayacağım.
Seni aramana gerek yok, ben vereyim sana. Bıçak, falçata, sustalı, çakı.
Vay canına. İhtiyar kurda bak sen. Silah deposu mübarek.
Heh, bunda bir de tabanca.
Başka? Başka ne var üzerinde?
Başka bir şey yok.
Kaldır kolları bakayım. Ben bir arayayım.
Vay vay vay. Bakalım neymiş bu?
Beni görüp yüzün öte dönderme.
Eroin! Bitelim yeri derken tam da düşmüşüz eroin çetesi üzerine.
Beni görüp yüzün öte dönderme.
Uzat ellerini Reis Bey.
Yine benim gönlüm yavrum sendedir, sende, sendedir, sende. Yıkıp hilal kaşında yavrum yere.